Merhaba sevgili dostlar. Bu videoda size bir alışkanlık listesini nasıl oluşturabileceğinizi göstermeye çalışacağım. Aylık dijital planlama videosunu takip edenler bilir ki benim orada kendime oluşturduğum bir alışkanlık listesi var ve bunu her ay size göstermeye çalışıyorum. Alışkanlıklar neden önemli? Bir olayı, bir fiili kendi bünyenize katmak için onu bir süre yapmanız gerekiyor ve bunu takip etmeniz gerekiyor. İşte Notion'da bunu size sağlayan güzel bir platform. Şimdi hem şablonda nasıl oluşturabileceğinizi göstereceğim hem de sıfırdan nasıl bir tablo oluşturabileceğinizi göstermeye çalışacağım. Dilerseniz ilk önce benim kendi tablomu bir göstereyim size. Benim burada ilk önce Haziran ayını yazdım, yani ayları yazıyorum ve sonrasında günleri yazıyorum. Sonrasında hangilerini alışkanlık haline getirmek istiyorsam ve hangilerini rutin olarak yapmak istiyorsam buraya yazıyorum. Peki bu tabloyu ilk önce şablonda nasıl oluşturabileceğiz onu gösterelim. Eğitim tablomuza geliyorum. Bir tane şablon bakalım. Bu şablonda bir tane alışkanlıklar listesi var. Evet, Habit Tracker diye bir yer, alışkanlık izleyici. Ben bunu kendi sayfama ekleyerek nasıl bir düzenleme yapabileceğimi göstermeye çalışacağım. Bu şablonu kullan diyorum ve aynı hatayı bana vermeye devam ediyor. Eğer size de verirse sıkıntı yok. Evet, buraya geldim. Ben bunun ismini değiştiriyorum. Diyorum ki alışkanlıklar. Şuradaki yazıyı da silebiliriz. Ben buraya ay ismini yazabilirim. Mesela diyebilirim ki Haziran. Sonrasında bunu Ctrl C yapıyorum. Şunu sürükleyerek hepsini seçiyorum. Sonra Haziran diyorum. Sonrasında tekrar buraya ekleyebilirsiniz Haziran diye. Bir kere böyle uzun uzun yaparsınız. Sonraki aylarda da artık kopyala yapıştır yaparsınız. Peki günleri de şu şekilde bir yer açacağım. Buraya da günler diyorum. Bunda da nasıl bir tip olsun istersem number diyorum. Bunu da buraya sürüklüyorum. Buraya da artık 1 yazıyorum. Aşağı geliyorum 2 yazıyorum. 3 yazıyorum. Bunu dediğim gibi bir kere yaparsanız gerisini kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Sonra buraya ne dedim? Su içme. Günlük alışkanlık su içme. Atıyorum 2 litre dedim. Sonra buraya meditasyon demiş ya. Ben buraya dua, zikir diyorum. Uyku ile ilgili bir şey demiş. Hadi biz de uyku diyelim. Ya da uyku öncesi rutinler vardı ya, onu diyelim. Öncesi rutin. Sonrasında ne diyelim? 20 dakika kitap okuma diyelim. Şunu silebiliriz isterseniz ya da farklı şeyler ekleyebilirsiniz. Evet, alışkanlık listem oluşmuş oldu. Ben buraya her gün bunları yaptıkça buraya tik atabilirim. Bu kadar. Peki ben bu tabloyu sıfırdan nasıl oluşturabilirim? Tekrar buraya geliyorum. Şöyle biraz daha aşağı geleyim. Hatta bir tane divider yapalım da kafamız karışmasın. Evet. Şimdi buraya tekrar slash işaretine geldiğimde table yazıyorum ve table inline, yani içeride olacak. Böyle bir tablo geldi karşıma. Ben bu tablonun ismini alışkanlıklar diyorum yine. Ve buraya ne diyelim? Haziran ayları ekliyoruz yine. Haziran dedim. Şunu kopyalayıp Ctrl C, Ctrl V yaparım. Tekrar buraya eklediğimde Ctrl V yaparım. Buraya dediğim gibi tekrar şunu değiştirip number yaparım. Buraya günleri yazarım. 2 diye. Sonra buraya bir tane daha ekliyorum. Ne diyelim buraya da? Kur'an okuma diyelim. Ve buraya bir tane checkbox ekleyeceğiz. Dediğim gibi yürüyüş, başka kitap okuma, Bu şekilde tekrar bunların checkbox yapabiliriz. Sonra bunların şuradan boyutlarını ayarlayabilirsiniz. Mesela alışkanlıklarınızı oluşturdunuz. Bir tane de şuraya özet diye bir yer oluşturmak istiyorsunuz. Bunu da text olarak yazacaksınız. Özet mesela Haziran 1. Yani ne diyelim? Eksik geçti. Ya da ne bileyim bir mazeretiniz vardı, hastaydım diyebilirsiniz. Ya da bir tane durum ekleyebiliriz. Mesela bunu da bir tane select'ten ekleyeceğiz. Durum kısmını şuraya getiriyorum. Durum ne olabilir? Nasıldın? Günüm nasıldı? Ya da yıldız da verebilirsiniz. Ben güzel diyorum. Bir tane daha ekliyorum. Çok güzel diyorum. Mesela Haziran ayı. Geldim buraya. Bakıyorum çok güzeldi. Buraya geldim. Güzel. İşte bir tane kötü ekleyebiliriz. Çok iyi değildi gibisinden. Çok iyi değil gibisinden. Sonra baktım buraya da çok iyi değil falan diye. Çok iyi değil neden iyi değil? Eğer yazmak istiyorsanız buraya yazabilirsiniz. Ve bu şekilde bir alışkanlık tablosu oluşturabilirsiniz.